Söyle.
Of of, Davud abim söyler de kanar yaralar, kanar yaralar. Görmedim yarimi de ben bu karalar, ben bu karalar. Şahidim olsun da bize yeşil yaylalar, yeşil yaylalar. Alırım seni de aklım var benim, aklım var benim. Yüce dağ başında da esen yel misin, esen yel misin? Eskiden dost idim de şimdi gel misin, şimdi gel misin? Denizin kenarında da kayık devlüm, kayık devlüm. Çekmişim rakıyı da ayık devlüm, ayık devlüm. Herkesin de gönül eğiliyor demişler, gülüm demişler. Merd olmayanlara da layık devlüm, layık devlüm. Şu an kuşunda gürgenleri yıkılmadı mı? Yar üstüne yar sevmeye sıkılmadın mı? Yanıma gel yanıma da otur yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma.